Merhaba arkadaşlar, Caturanga TV'ye her zaman olduğu gibi hoş geldiniz. Online olarak bir maç yapacağız. 3+2 Canberk yapacak bu maçı. Bense yorumlarımla gönülden ona destek olacağım. Haydi başlasın maç. Metekola Pieza İtalyan.
İtalya.
Haydi bakalım.
Acaba korona kapmış mıdır Uğur?
Oyna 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 oyna. Korona kapmış olabilir. Metekolo Pieza. O İskandinav.
Ölmeden önce son maçını oynuyor abi bence.
İskandinav. İskandinav.
Vezir D6'lı oynadı.
Vezir D6'lıyı sevmiyorum ben İskandinav'da bu arada. Biz de eski İskandinavcılardanız.
Allah Allah.
Ben de 8-12 yaş aralığındayken İskandinav <laughs> oynardım. Buradan da Metekolo Piazza'nın yaş aralığını öğrenmiş olduk. Bir de İskandinav'ı kimler oynar? Kimler oynar arkadaşlar?
Kimler?
14 ile 17 yaş arasındaki ergen kızlar oynar. İskandinav, gidin bakın kadınlar Türkiye şampiyonasına bakın. Veya herhangi bir yerdeki genç böyle şey U17, U16, U18 civarındaki kadınlar turnuvalarına bakın. Hepsi, bütün maçlar İskandinav. Başka teori yok. Hepsi komple İskandinav'a adamış kendini.
Bu şeyden dolayı olabilir. Çünkü oynaması kolay bir taş aslında siyahlar için.
Oynaması kolay, fazla ezbere de gerek yok.
Aynen. Bu arada oyuna biraz dönelim.
Oyun çok güzel bir oyun oldu.
Ben biraz risk aldım. Ters tarafa rok attık. Burada bir A dikeyim açıldı benim.
Ya bir şey yok bunda ya.
Burada da B dikeyi sorunu var şu an.
Hiçbir sorun yok. Ben şu an hiçbir şey gözlemleyemedim. Hani çok güzel oynadım bence bu oyunu.
Ben şu an yok, bence sıkıntı var burada. Bence şu an
<laughs> Metekolo Pieza maçın kazananı olacak gibi duruyor. Ki zaten ben de Metekolo Pieza'yı tutuyorum. Çünkü neden? Beni İtalyan'a benzetenler var.
<laughs> İtalyan Uğur.
<laughs>
Yalnız biz güldük eğlendik de ne yapacağız biz şimdi?
Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Kaktıracak o atına. Ver veziri ver matı diyecek.
Sonra
F3'teki göster. F3'teki atına
şimdi arkadaşlar fil alır F3 yapmak istiyor. Aldıktan sonra veziri inecek. Şahı kaçınca fili gelecek.
<laughs> geçmiş olsun.
Yalnız çok kötü oynadık ya.
Bence devam edelim. Bu oyunu çeviririz biz. Çok da kötü oynamadın.
Çevirir miyiz?
O kadar da kötü değil.
Şah D2 mi gelsem acaba?
Yo hayır, basitçe at A2 geleceksin.
Ata 2 ama şey. Bakalım.
At A2.
Ver veziri.
Ver veziri.
O da alsa, ben alsam, o alsa. Hadi yapalım.
At A2. Sen abini dinle. Onu fil F3 kıracak kadar şey yok. Kabiliyet yok. Şimdi şah B1.
Gelelim.
Şimdi aynen öyle. Şimdi ne istiyorsa onu kırsın.
Ardından bir B3.
B3'e de
Birazcık zayıflık yaratacak B3, kabul ediyorum ama B3 vezir A3'e fil C1 yapacak. Ondan sonra çık oyna.
bir şey yapabilir B3'e. Fırsat bulursa kale B3 vurabilir. Sen burada var ya bu kale B3'ü yapsa sen burada çıldırırsın.
Çıldıracağım tabii. Bence şu an oyun çok güzel gidiyor arkadaşlar. Bu arada hani rakip düşünürken şunu da söylemek istiyorum. Oo. Dur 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 dur.
At C3. At C3.
Hadi yap bakalım at C3'ü.
At C3'e vezir A3 gelebilir. At C1 mi yapsak? İyice böyle pıssak mı?
Yo hayır, bekle ya bir dakika ya. C4 yap. C4 yap. Hiç hesap kitap yapma, C4 yap.
Bakayım.
C4 hem vezirle B2 tutuyorsun hem de fili dürtüklüyorsun.
Evet.
Burada C4 oynayacağım.
Evet, şu an sen gerçekten ikidir güzel hamleler buluyorsun ya. Ben görmemiştim diye.
Ben de eski papazlardanım. <laughs> Hadi bakalım çıksın oynasın şimdi.
Rakip düşünüyor.
Düşünür. Biz kazanacağız bu maçı arkadaşlar. Az sonra, çok değil bundan 2-3 dakika.
Sen gerçekten benim yanımdasın ha şu an.
<laughs> Evet, ben senin yanındayım.
Öyle hissediyorum. Şu an gerçekten beni tutuyorsun.
Hadi şimdi çıksın oynasın bu.
Şu açmazdan bir çıkmamız lazım sanki Uğur ya.
Yok, o açmazdan nasıl çıkacağım? Fil C2 oyna. Vezirini kaçsın. Atla bir dürtüş yaparsın. Veziri bak tehlikeye gidecek.
Hadi fil C2.
Fil C2, fil D2
Sonra bir G5 vezir D3 yapar mıyız acaba?
yaparsın direkt. G5 vezir D.
Dur bakayım ya. Vezir C6.
<laughs> Şimdi at.
Şimdi at istiyor. At E5.
Şimdi atı at E5 aynen öyle.
Belki şu varyanta gireceğini zannetmiyorum. Vezire iki tane kale.
Girmez. Girmez.
Yani çok erken çünkü onu yapmak için. At E5. Şimdi ne yapacak? Alırsa alacağız.
Şimdi hani G5'e ihtiyaç da kalmadı. G5'i atı kovalamak için yapmak istiyordun.
Aynen atı uzaklaştıracağız buradan.
G5'e ihtiyaç kalmadan o atı uzaklaştıracaksın.
Aldık.
Tempo kazanarak yapıyorsun bu işi.
At E4 yapabilir. Geldi. Şimdi F3 süremiyoruz şöyle bir çatal. Ama onunla da vezir D3 oynarız.
Ve şu an direkt vezir D3'üm var ya. Direkt vezir D3, ondan sonra F3.
Önce bir kovsak abi.
Kov.
Kovalım.
Kov.
Bakalım bir sıkıntı var mı? Yok. Çünkü at G3'e vezir D3. Eğer atla kaleyi alırsa vezirle H7'ye girip mat ederiz. At C5 geldi.
Tuttu. Bence kırılır o ya.
Kırılır değil mi?
Kırılır, kırılır. Kırılır.
Kırılır tabii. Niye kırılmasın? Sonra file 4 mü acaba?
O yok. O çünkü şey, iyi filini vermek istemezsin. Vezirini kaçacaktır mutlaka ki. O iyi fil gider oradan.
Vezir D3'e G6 sürecek.
Bak, vezir D3'e G6 sürecek. Şu anda senin F3 piyonun istekte. Onu da söyleyeyim. Vezirle F3'ü alabilir. Onu dikkat etmen lazım.
F4 mi yapsak? F4, F5.
F4, F5 yürüyelim gidelim.
Yürüyelim gidelim ya. Çünkü ben şu an burada güzel bir atak görmüyorum.
Yok, orada güzel bir atak yok siyah için.
Siyah için. Bir an var gibiydi ama senin mükemmel hamlelerinle diyelim. Aa yaptı.
Aa girdi. O varyanta girdi.
Girdi. F5 sürelim bence biz.
Bence artık F5 sürülür.
Biraz artık atı da oyuna sokmamız gerekiyor artık yavaş yavaş.
Atı da kurtardık artık. Arkadaşlar bu videoyu izlediniz. Yapacağınız yorum şu.
Ben Canberk'i tuttum. Gördüğünüz canlı net bir şekilde, açık bir şekilde. Bence bir de F6'da sürülür artık bu arkadaşa sanki.
Bence önce bir atımız gelişelim artık.
Atı geliş doğru. Hiç gerek yok Tataba'ya. F6 sürülür gibiydi.
Bir arkadaş pıstı yalnız fili.
Pıstı, ürktü. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, insanın ürkmüşü hayvanın ürkmüşünden beterdir. <laughs>
Oho! Çok güzel bir laf ya.
Aa, çok güzel bir laf.
Kale B4. Fikir kaleyi burada çiftleyip E2 piyonuna saldırmak.
Sabaha kadar çiftlesin, bir B3 sürüşüyle bütün hikaye bitiyor zaten orada. Fil tutuyor zaten. Hani A5, A4 gibi sürüşler yapacak.
Şu piyonu alsak nasıl olur?
O piyonu alsam nasıl olur? Alınır. Süre de kalmadı pek.
Alınır çünkü süre de az. Vezir D3 gelelim. Şunu isteyelim.
Şuna şu an
G6 sürecektir. Ona da vezir D7 insek.
çok güzel olur.
Gayet de aktif bir istek. Vezir D7.
Vezir D7.
Sıkıntı var mı? Yok.
Yok şu anda ben de bilmiyorum.
Bunu nasıl tutacak ben bilmiyorum. Belki kale B6 olabilir. Ona da C7'yi alabiliriz. C5 sürebilir.
Beleş.
C5 süremiyoruz. Fil var ama.
Aynen.
At A4 olabilir. Çok şey var ya burada. Bence biz iyiyiz burada.
Bence bir şey söyleyeyim mi? O H1'deki
Piyondan farksız. Alalım bunu beleş.
alalım beleş.
Sonra B3 sürelim.
Sonra B3 sürüp B3 ardından da eğer bir at D5 var.
At D5 olabilir. Şimdi A5 falan sürebilir. A5 A4. Aklıma başka bir fikir gelmedi benim. Şimdi vezir F6 oynarsak fil G7 var. Direkt yaptı.
Direkt at D5.
Yapalım evet.
Kırarsa kır. Çok da önemli değil.
Kırarsa neyle kıracağız işte?
Vezirle kıracaksın.
Öyle mi Uğur abi?
Öyle. A.
A beleş. Uyduk bunu.
Beleş bir uyuduk bunu.
At F6 nasıl?
At F6 birazcık yaptık.
Yapalım yapalım.
Yapacak bir şey yok.
Şunu istiyoruz ya şimdi.
Aynen öyle.
Tamam bir tane uyduk. O da bizim nazar boncuğumuz olsun.
Çok önemli değil. Aa, çatal var!
At E7 beleş.
Çatal var! Çatal kaptı.
Var mı sıkıntı?
Çatal, hiçbir sıkıntı yok. Aa, çatal! Kalelere bir çatal.
Fil D5 gelirse ne yapacağız? Vezir A6 alabiliriz ona da.
Aynen, ona da vezir A6 alabilirsin. Fil D5'e vezir A6.
15 saniyemiz var. Süreye dikkat etmemiz lazım.
Süreye çok dikkat edeceğiz.
Ya da vezir E7 de olabilir ona. Vezir A6.
Vezire
Aa aldı. Alalım mı bunu? Ne yapalım? Alınca sıkıntı var mı? Yok. Yok yani.
yok, hiçbir şey yok.
Bunu da alabilirdik ama. Şah C3 gelelim.
Şah C3 çok temiz. Şu anda süreden bir kayıp yaşamadığımız takdirde arkadaşlar Metacolo Pieza İtalyan oyuncu kayba giriyor.
Gayet iyiyiz. Kazanmış olmamız lazım.
Çok güzel bir oyun oldu bence.
At C5.
At C5 hiç düşünmeden.
Artık veziri buradan çekip bu piyonu sürmeye başlamamız lazım ama şu açmazdan kurtulacağız önce. Fil G2. Vezir D7 gelelim. Aa, E7.
Alır.
Şu piyonu izin vermeyelim almasına.
Vezir E7. O piyona izin vermeyelim.
C7 istiyoruz şu an. Hatta at E, yok yok piyonu istiyordu.
At.
5 saniyemiz var, hızlı olmamız lazım. Bunu aldık hemen. Açmazdan kaçalım. Şimdi E6 sürmek istiyoruz. Konum hala riskli arkadaşlar. A kare C8. Vezir D6 oynayalım.
Çok sıkıntı yok.
Ayda şah çekeceğiz.
Şah çektik.
Kaçtı.
Sür artık o piyonu.
Dur.
Sür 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 piyonu sür.
B4 sürelim.
B4 sür, tamam. Şimdi sür piyonu.
Vezir F7 istiyoruz. Şu an kritik bir konumdayız arkadaşlar. Ben de heyecan yaptım ben şu an.
Ay, canlandık.
Evet, güzel bir hatamız var.
Hatta önce sonra E7.
Sonra E7. Şimdi E7.
Tamam. Alırsa vezirle alacağız. Hemen otomatik yaptık. Onun da süresi azaldı.
Aynen öyle.
Şu an piyonları biraz fazla. Vezir F6. Hızlı bir şeyler bulmamız lazım.
Şu an ben göremiyorum ama.
Şöyle yapalım ya.
Şöyle yapalım, alalım o piyonu. Hiç tatava yapmaya gerek yok.
Aynen öyle. Yani bu piyon bize sıkıntı yaratabilir.
Oyun aslında direkt kazanç değil. Belki bir vezir üstünüz ama alınıyor.
Şunu alalım ya artık.
Alalım onu.
Yok, olmuyor. Atı da tutalım.
Atı da tuttuk.
Ya bu piyonlar biraz sorun yaratacak.
Süresi de çok azaldı iki tarafında.
At D7.
Aynen. At E7.
Ama yok. Atı oyunda tutalım. At süre. Heh, tamam.
Süre gitti.
Bir tane otomatik hamle yaparsak.
Çok güzel.
Şimdi bir de at C5'e otomatik hamle yapalım.
Birazcık süre kazanmış olduk.
Aha beleş!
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 Beleş! Terk edecek şimdi.
At E6. Ve mat!
Batu!
Kazandı!
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, çok sevindik.
Bu çok heyecanlı bir oyun oldu.
Çok heyecanlı bir oyun oldu. Güzel bir oyun oldu.
Uzun da bir maç oldu.
Uzun da bir maç oldu. Keyifli bir maç oldu. Ben hani burada ilk kez bu kadar heyecanlandım belki de bir maçın analizi esnasında.
Evet, böyle güm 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 oldu benim kalbimde gerçekten.
Umarım siz de heyecanlanmışsınızdır. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Yaptığımız hamlelerle ilgili farklı fikirleriniz varsa bunu lütfen yoruma yazın. Biz de cevap verelim, birlikte tartışalım. Caturanga TV'ye abone olmayı unutmayın.
Sağda solda paylaşmayı, bahsetmeyi unutmayın.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.